Merhaba değerli izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Muğla Dalaman'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Paradise Cafe'ye konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Yavuz Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Yavuz Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Öncelikle herkes için hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz konuk ettiğiniz için biz de sizlere.
Rica ederim. Ee, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Sizleri sormalı.
Teşekkürler, çok naziksiniz. Bizlerdeyiz. Sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyoruz. Yavuz Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Efendim ben Yavuz Gülpınar. bin dokuz yüz doksan iki senesinde lokantacılık sektörüne girdik.
doksan iki senesinde sektör girişi yaptınız aslında ve hizmet vermektesiniz doksan iki yılından beri.
Da, evet. Sektör giriş yaptık. Ee, Dalaman'a iki bin on senesinden itibaren hizmet vermekteyiz biz.
Hı hı.
Ee, kendimiz firmamızda
Biraz daha firmamızdan bahsedelim isterseniz Yavuz Bey. Kaç yılında kurulmuştur ve bünyenizde bulundurmuş olduğunuz hizmetleriniz nelerdir?
iki bin on senesinde burada Dalaman'da faaliyete geçtik biz.
Hı hı.
E, firmamızda bulundurduğumuz hizmetler ev yemekleri, güveçte yemekleri, e, pide çeşitlerimiz, sabahları çorba, kahvaltı, köy kahvaltımız. E,
Aslında gıda sektöründe geniş bir hizmet yelpazesine sahibiz diyebiliriz Paradise Cafe'de.
geniş bir hizmet. E, evet,
Biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden ipuçları alalım sizlerden.
e, ileriye yönelik tabii ki herkes gibi biz de daha fazla büyümek, daha fazla e, bu sektörde hizmet etmek istiyoruz.
Hı hı.
Bunun için de yani halen çalışmalara devam ediyoruz, gösteriyoruz.
Elinizden gelen çabayı gösteriyorsunuz. Kalitenizden ödün vermeden hizmet yelpazenizi genişleterek büyümek aslında tek hedefiniz Paradise Cafe'de.
Aynen, aynen öyle. Temizlik, hijyen ilk kuralımız.
Hı hı.
Temizlik ve hijyene çok dikkat ederiz. E, temizlik bizim için olmazlar, olmazsa olmazlardandır.
Hı hı. Peki Yavuz Bey, müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda Paradise Cafe olarak hizmetlerinizi hangi nokta ve bölgelere ulaştırabilmektesiniz?
Şu anda e, bulunduğumuz mevkide havaalanına çok yakın olduğumuz için havaalanı bölgesinden e, talepleri o şekilde geliyor.
Hı hı.
Oraya karşılıyoruz. Dalaman halkına burada leziz, nezih bir ortamda gene onlara hizmet veriyoruz.
Bu şekilde hizmetlerimizi ulaştırabiliyoruz aslında.
Bu şekilde hizmetlere ulaştırıyoruz.
Dalaman'ın tamamı olmakla birlikte çevrelerine de, il ve ilçelerine de ulaştırabiliyoruz.
Evet. Tabii ki bir, bir telefon kadar bir telefon kadar yakınız.
Misafirlerimiz geliyor. Hı hı.
Ee, bütün arkadaşlarımız, müşterilerimiz zaten kendi evlerindeymiş gibi rahat, konforlu bir şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Efendim, her sektörün sıkıntısı olduğu gibi sizin sektörünüzde sıkıntılar olduğunu düşünüyoruz. Biraz da sektör sıkıntımız üstünden sohbetimize devam edelim.
Sektör sıkıntımız, yani herkes bildiği işi yaptığı sürece sektörümüzde zaten sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Yani bizim işimiz lokantacılık, biz lokantacılıkla büyümek istiyoruz. Yani diğer başka şahıslar, yani çalışanlar, bu işi yapmaya kalkanlar, yani aynı zamanda o işi yapamadıkları gibi biz de bu sektörde zayıf düşürüyor.
Yani söyleyecek bu.
Aslında merdiven altı firmaları istemiyoruz diyebiliriz.
<laughs>
Kısa olarak sek-, haksız sektör rekabetini, rekabetini de oluşturmak, e, boş yere olacaktır aslında.
Aynen öyle. Yani
Efendim, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz.
teşekkür ederim.
Sizlerle birlikte birçok işletme hizmet vermekte. Sizleri diğer işletmelerden ayıran en önemli özellik nedir ve değerli misafirlerinizin sizleri Paradise Cafe olarak tercih etme sebepleri nelerdir?
Müşterilerimizin bizim tercih etme sebeplerinin başında tamamen doğal ürünler kullanırız biz. Yani her şey hijyen, organik ürünler, hijyen çerçevesinde güveçte yaparız yemeklerimizi.
Organik ürünler kullanıyoruz. Hı hı.
Yani o fırının tadını, lezzetini yemeklerimize veriyoruz. Bizi tercih etmelerinde güler yüzümüz, yani personel arkadaşlarımızla beraber gelen müşteriyi huzur, tatmin edici, yani yemek yerken rahat bir ortamda ağırlıyoruz.
Hı hı.
Bizim seçilme sebebimiz de bu diye düşünüyorum ben.
En büyük farkımız aslında her zaman tercih edilme sebebimiz de oluyor.
Aynen.
Bizler de bu hoş sohbet için sizlere teşekkür ediyor ve başarılarınızın devamını diliyoruz Yavuz Bey.
Ben teşekkür ederim. Size de başarılar dilerim. Geldiğiniz için teşekkür ederim yeniden.
Rica ederim. Teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, Muğla Dalaman Paradise Cafe'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.